Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim bir alternatif web tarayıcıları serim var ve bu seriye bugün yeni bir web tarayıcısı ekleyeceğim. Bu web tarayıcısı arkadaşlar oldukça yeni bir web tarayıcısı. O yüzden de çok bilinmiyor. Bu videoda bu web tarayıcıya hep birlikte daha yakından bakacağız. Tarayıcımızın adı Ulaa arkadaşlar. Bu arada Yula diye de okunuyor olabilir. Çok yeni olduğu için arkadaşlar tam olarak nasıl okunduğunu ben de bilmiyorum. Ama tabii ki adının çok da önemi yok bizim için. Verdiğim linke girerseniz bakın zoho.com tarafından geliştirilmiş bir web tarayıcısı. Zoho'yu bilenler vardır belki aranızda ama yıllardır zaten internet aleminde var olan bir şirket aslında Zoho arkadaşlar. Şöyle Zoho yazdığımızda bakın buradan bakın ürünlere girdiğinizde birçok ürünü olan benim de daha önce mailini kullandığım bir firma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan yeni bir mail adresi de oluşturabiliyorsunuz kendiniz için. Bu arada bu oluşturduğunuz mail adresini web tarayıcısında da kullanabilirsiniz. Ulaa web tarayıcısının özellikleri ise arkadaşlar bakın şurada Mods yazıyor. Mods'a girdiğimiz zaman çeşitli modlar bulunmakta. Bakın gördüğünüz gibi personel yani kişisel mod var. Gizlilik koruması bulunuyor. Personal modda arkadaşlar gizlilik ön planda ve oturum açmak zorunda kalmadan tarama geçmişini, arama kayıtlarını, favori sayfaları, çerezleri görüntüleyebiliyorsunuz. Herhangi bir hesaba ihtiyaç duymadan ve arkadaşlar burada tabii ki reklam engelleyici de bulunmakta. Çalışma modu burada ise arkadaşlar daha çok adı üstünde çalışırken üretkenliği artırmak amaçlı ve web sitelerini engellemek amaçlı odaklamaya yardımcı olan bir mod bu da. Çocuk modu ise arkadaşlar şifre koyularak sadece çocukların kullanabileceği bir mod. Yani buna bir şifre koyuyorsunuz. Diğer modları açamıyor çocuğunuz. Yani çocuk kilidi var. Geliştirici modu ise adı üstünde arkadaşlar web geliştiriciler için tasarlanmış bir mod. Burada ise işte HTML, CSS, JavaScript gibi dilleri burada test edebiliyorsunuz. Açık sezon modu dediği ise arkadaşlar Open Season mod, hiçbir sınırlama olmadan ve reklam engelleyici falan olmadan her şey açık bir şekilde kullanılan mod. Aslında Chrome'un normal hali gibi, öyle söyleyeyim. O yüzden de zaten kırmızı şekilde yapmışlar. Ve gizliliğe geldiğimizde ise standart arkadaşlar birçok tarayıcının söylediği işte gizliliğinize önem veriyoruz. Burada farklı olarak Auto Reset Browser ID özelliği var. Tarayıcınızı her açtığınızda tarayıcı rastgele kimliği ve profil UID'si gibi tüm benzersiz tanımlayıcıları sıfırlar diyor. Böylece koruma katmanı eklermiş. Reklam engelleyicisi falan bulunmakta. Üçüncü taraf sızmaları engelliyor. Sosyal medya izleyicisi yok ve hedef reklam yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Zoho şunu da vaat ediyor. Diyor ki herhangi bir güvenlik eksiği çıktığı zaman bunu diyor 24 saat içinde biz yama yayınlayacağız ve güncelleyeceğiz. Böyle bir özelliği var. Çeşitli kötü amaçlı siteleri engelleyebiliyor ve kripto madenciliğe karşı engelleyebiliyor ve parmak izi koruması da mevcut bir tarayıcı. Aslında güvenlik ön planda ama gizlilik için ben de çok emin değilim arkadaşlar bundan ama güvenlik için uygun bir tarayıcı diyebilirim. Peki nasıl indiriyoruz? Şuradan Download for Windows'u tıklıyoruz arkadaşlar. Exe dosyası iniyor. Bunu tıklayıp arkadaşlar çalıştırıyoruz ve bizim için indiriyor tarayıcıyı. Yaklaşık 100 MB boyutunda bir web tarayıcısı ve arkadaşlar yüklüyor. Evet, finish diyorum. Bakın finish dedikten sonra karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Personal Mode yani kişisel mod arkadaşlar. Başka bir tarayıcınız varsa bakın bende Brave ve Microsoft Edge tarayıcı da var. Buradaki profilleri yani yer işaretleri, arama motoru geçmişleri import edebiliyorsunuz. Ben şimdi değil diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir karşılama ekranı var. En çok kullandığınız siteleri ekleyebiliyor ve burada arkadaşlar gizlilik raporu var. Ulaa tarayıcı ile güvendesiniz. Şu kadar şey alındı ve şu kadar şey bloklandı gibi size istatistikler sunuyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu açık şu anda, yani reklam engelleyici. Peki diğer modlar neler? Bakın buraya geliyorum. Çocuk modu var arkadaşlar. Burada bir şifre belirliyorsunuz. Diyelim ki şöyle bir şifre belirledik. Login deyince bakın sadece çocuğunuzun erişebileceği bir mod açılıyor. Burada sadece bu şekilde YouTube Kids vesaire oyunlar, şöyle basit oyunlar gibi şeyler bulunmakta arkadaşlar. Ya da sadece YouTube Kids açılıyor. Normal YouTube açılmıyor. Oldukça güzel. Bunu bu şekilde kapattım ve tekrardan açıyorum. Tabii en son Kids'te kaldığımız için şuraya yine şifremizle çıkıp kişisel moda geri dönüyorum. Bakın burada arkadaşlar çalışma modu var. Şöyle geliyorum. Çalışma modunda daha odaklanmamızı sağlayan bir mod. Bu arada arkadaşlar şöyle şu şekilde not defteri bulunmakta. Fakat burada diyor ki not defterine erişmek için bir Zoho hesabınızın olması lazım. Bu ücretsiz arkadaşlar. Şuradan şimdi kaydol diyerek bir Zoho hesabı açabiliyorsunuz. Veya şöyle yan panel tıpkı Google Chrome'da olduğu gibi bulunmakta. Diğer modlar ise şurada Developer mod var arkadaşlar. Dediğim gibi geliştiriciler için bakın neleri geliştireceksiniz bunların hepsini buraya işaretleyip install diyebiliyorsunuz. Uzantıları var hepsinin. Ben şu anda tabii ki bir geliştirici olmadığım için bunu kullanmayacağım. Çeşitli sınamaları yapabiliyorsunuz. Ve Open Season mod dediğimiz her şeyin açık olduğu mod var arkadaşlar. Herhangi bir reklam engelleyici falan yok. Ayarlara geldiğiniz zaman da her şey açık arkadaşlar. Reklamlar vesaire, takipçiler hepsi açık. Dolayısıyla bu sanki Chrome'un normal hali gibi bir tarayıcı modu. Son olarak ise arkadaşlar bu bir mod değil ama gizlilik odaklı incognito modu biliyorsunuzdur. Burada arkadaşlar herhangi bir takipçi istatistiği falan tutulmuyor. Buradan da direkt bu şekilde kolayca geçiş yapabiliyorsunuz. Biraz da şuradaki Preferences'tan özelliklere gelelim. Profilinizi özelleştirebiliyorsunuz. İsterseniz sign in deyip hesabınızla giriş yapabiliyorsunuz. Veya burada gördüğünüz gibi data verilerinizi import ve export edebilirsiniz. Burada bakın dinamik modları değiştirmek için URL'ler ekleyebiliyorsunuz. Çocuk modunu özelleştirebiliyorsunuz. Bakın burada bazı URL'leri isterseniz kendiniz engelleyebilirsiniz. Yani girmesin çocuğunuz diye.
Otomatik doldurma. Bunlar tıpkı Chrome ve Microsoft Edge'de olduğu gibi parolaları kayıt ediyor veya şifreleri dışa aktarma ve içe aktarma olayı var. Ödeme metotlarını istediğiniz gibi buradan belirleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar zararlı yazılımları vesaire buradan kontrol edebiliyorsunuz. Benim en sevdiğim bölüm şu arkadaşlar. Koruma standartta şu an, bakın bunu ekstreme alabilirsiniz. Ekstreme aldığınızda daha fazla sıkı oluyor ama bazı sitelerin çalışmasını engelleyebilir diyor bu. Ve burada geleneksel korumaları var. Fingerprint yani parmak izi koruması online aktivitelerinizde arkadaşlar diyelim klavyenizden şifrenizi girdiniz. Parmak izi okuyucusu varsa o web sitesinde veya tarayıcınıza bulaşmış bir şey, bunu bu tarayıcı keşfedebilip sizi uyarabiliyor. Elementleri kaldırmak isteyebilirsiniz. Pop-up'lar gibi veya üçüncü parti widget'lar gibi. Bunu açmanızı tavsiye ederim. Ve arkadaşlar sosyal medyadaki like, share veya feedback butonlarını buradan kaldırabiliyorsunuz. Size kalmış bu. Kripto mining koruması var arkadaşlar. Bazı web siteleri sizin bilgisayarınızı fazla çalıştırıp kripto mining yapabiliyor. Bunu da açmanızı öneririm. Bu da birçok tarayıcıda yok arkadaşlar. Ve yine güzel bir özellik, ağ koruması. Cihazınızın lokal ağına erişen diğer web sitelerinden sizi koruyor. Güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Şu dört özellik çoğu tarayıcıda yok. Uzantılarla eklemeniz lazım. Burada yerleşik olarak mevcut. Burada arkadaşlar gizlilik ve güvenlik bölümünde URL tamamlama var. Bunu da açabilirsiniz. Buradan cookie'leri ayarlayabilirsiniz. Burada ise arkadaşlar DNS'lerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şuraya gelip Cloudflare'i seçebiliyorsunuz. Yine temizleme bölümü standart ve arkadaşlar bakın buradan Reset All ID deyip yeni bir ID alabilirsiniz. Bakın şu anda yeni bir ID aldığımızı söylüyor arkadaşlar. Buradan bunu açtığımızda her kapatıp açmamızda kendisi otomatik bir ID vereceğini söylüyor. Gizlilik amaçlı ve güvenlik amaçlı. Tema ise arkadaşlar burada temaları indirmenizi bekliyor. Chromium tabanlı olduğu için Chrome'da kullandığınız her şeyi burada da kullanabiliyorsunuz. Bakın bunu eklerseniz bunlar da eklenecektir. Arama motoru olarak da diğer bütün arama motorları var. Ben şu an Google yaptım. Varsayılan yapabiliyorsunuz. Dil olarak şu an sadece İngilizce. Burada arkadaşlar Widevine özelliği var. Bu da dijital içeriklerinizi korumak amaçlı koydukları bir özellik. Buraya girdiğinizde bu Widevine'ın ne olduğunu ve önemini buradan anlayabiliyorsunuz dijital haklarla ilgili. Ulaa web tarayıcısı bu şekildeydi. Bütün özellikleri bu şekilde. Hızını ben beğendim. Reklam engelleyicisi ve çeşitli koruma modlarının olması da oldukça güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim, bir deneyin bakın. Eğer beğenirseniz kullanmaya devam edersiniz veya etmezsiniz, size kalmış. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım video işinize yarar ve beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.